Birlikte P U B G videosu çekiyoruz. Arkadaşlar şimdi atladık, inşallah buradan da bir yer, şey kazanıp çıkabilirizdir. Amin. Tek başıma oynuyorum bir arkadaşlar. İnşallah bir şey kazanıp oynarım. Bakayım kaç kişi olduk? Dört kişiyiz. Sekiz olduk. Sekiz kişiyiz arkadaşlar. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Burada hiçbir şey yok mu? Oyun yüklensin mi? Bir oyun yüklenmiyor ki. Arkadaşlar benim telefon çok kötü. Şimdi lavaboya koşuyoruz arkadaşlar.
Ne? Abla! Sen şimdi şimdi kapıdan kapıyı kilitle. Adam korkuyor.
Arkadaşlar lavaboyum, lavabodayım da çok özür dilerim. Gözüm komik. Kişiyiz arkadaşlar. Burayı temizleyip gidersem çok iyi. Şu anda burada dört kişi. Hayır hayır hayır. Adamın sesini bir yerden duysak arkadaşlar. Adama şey yaptım.
Lan herkes herkes köpek geliyor. Yes. D P'yi alırım. Dur şuradan. Hayır hayır hayır, no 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 no. Burayı ben temizlemem lazım. Hayır hayır hayır. Temizledim lan burayı. Arkadaşlar artık burada istediğim kadar kalabilirim. Adam ne yapmış? Ya sen ne loot yaptın böyle? Ben onu bu vermeli şurayı açayım. Arkadaşlar. Ya hadi ver ver, kapanacak birazdan. Al ver ama lan. Anan ya oğlum vermeden attı beni ya. Arkadaşlar böyle saçmalık olabilir mi ama? on saniye diyordu. Ya vallahi ben böyle şey tükürürüm ya. Ananı avradın kim bak. O adam o adam. Lan ne oldu? Lan oyun kastı. Arkadaşlar oyun kastı ya. Ya ne oldu böyle? Böyle oyun kastı bir anda ya. Artı yirmi bir iyi iyi iyi. Artı yirmi bir. Çok iyi hatta. Olsun ikili kalmışız.
Bunu arkadaşlar abime de göstereceğim. Arkadaşlar çok beklemeyeceksiniz. Bekletmeyeceğim, bekleyin. Bekleyin.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun lan? Bu şekilde çekme. Ne yapıyorsun? Ne oldu? Ona söylesene getireyim ben.
Arkadaşlar geldim. Arkadaşlar geldim. Geldim geldim geldim. Abi adımı şöyle yapayım mı? Niye, bir şey olmaz. Ben öyle yapmak istiyorum. Niye?
Nere benim ya?
İyi tamam, ben de değiştiririm. Başka bir şey yaparım.
Umut ya.
Ne oldu ya? Umut çok kötü.
Ne koysam, ne koysam, ne koysam, ne koysam, ne koysam. Arkadaşlar C R yedi bir şey bir şey olsun ya. C R yedi Castro geri mi kalsa arkadaşlar? Arkadaşlar bekleyebilir misin? C R yedi Castro'yu yaz. Şuradan Castro'yu sil. Arkadaşlar Castro olarak ne yapayım arkadaşlar? Hadi söyleyin size biraz ya. Umut yapayım. Ama Umut da çok kötü. Buldum. Ege. C R yedi Ege. Yine artık adımız C R yedi Ege. Arkadaşlar bir maç daha atsak. Ama o maçta ambar mı olsun? Ambar olsun ya. Bir ambarda nasılım görün. Ama arkadaşlar tek Scully'm var. Çok özür dilerim. Şimdi bir tabanca yapıştıracağız. Şunu kullan. Buradan bir şey vermez. Buradan da buradan da. Kullan. Bomba kul kullan. Tabii artık ambar oynamak istemiyorlar. Çok zor. Hiç kimse oynamak istemiyorlar. Gelin arkadaşlar ambarda nasıl görün. Oo, F S'leri gördünüz mü arkadaşlar? Arkadaşlar video çektiğim için bu kadar çok kasıyor ama özür dilerim. Ay gelmiş adam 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 adam. O yeni gelen silah kullanıyor arkadaşlar. Ben de vurdum ama değil mi arkadaşlar?
Ya sık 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 sık. Ya sık ya. Ya bula bula bana buluyorsun. Ha. Ya yeni gelen silahla niye herkes oynayabiliyor? Arkadaşlar daha bir turum var ya. Ya şu yeni gelen silahla oynayın abi ya. Şu hareketi yapıp adama girsen. Yat lan aşağı. Ben doksan sekizliyim beyler. Abi bak işte şöyle. Oyun kasınca oynayamıyorum ya. Arkadaşlar ben az bir yemeği telefon yapıyorum. Ama babamlardan anlıyor. Öldürebilsem artık. Evet. Aynı silah kullandık arkadaşlar adamla. Ama ben nasıl vuramadım? Şöyle bomba onu bir isabet ki. Tamam. Kaç kaç kaç. Helalsin Umut. Ege helalsin Ege. Ya Ege nasıl vuramıyorsun? Ya kaç tane mermi attım ya. Arkadaşlar ben böyle oyunu isteyeceğim ha. Ben bu oyunu yakarım.
Bak bak bak. yüz yirmi M S oynuyorum burada.
The blue team doesn't have a lot of time left.
altı otuz F P S gene de iyi.
Half of the match is over, and the red team is in.
Arkadaşlar maç bitti. Arkadaşlar anım önünde ben videoyu bitireceğim. Mecburen. Çok kötü oynadım arkadaşlar. İki, ay iki ay iki tane leş alabildim. Onlar arkadaşlar. Daha ne olduk lan? on birden on üç olduk arkadaşlar. Arkadaşlar size demiştim anımda videoyu kapatacağım diye. Şuradan size de şöyle bir şey yapıp bırakacağım. Arkadaşlar bay bay. Sizi çok seviyorum. Bye.